Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet, Mobizen'le çekiyorum. Çok belli oluyor çektiğim Mobizen'le. Şimdi ben elmas kazandım. 10 tane iyi, iyi mi? İyi değil. Şimdi biri davet göndermiş. Dolu zaten. Şimdi arkadaşlar benim toplam 13 karakterim var. Şurada yazıyor zaten, görüyorsunuzdur. Karakterlerim Charlie, Nita, Colt, Colt yani bu Jesse, Burak, El Primo, Poco, Rosa. Bunlar zaten ilk başta kolay çıkanlardan. Bunlar falan zaten direkt çıkıyor. Dynamike var, Barley var, Darly var, Max çıktı bir de. Max çıkarken çok heyecanlanmıştım. Daha 38 karakter yok anlama. Toplam 38 karakter var ya, bunlar var. Ben hangi karakter çıkmasını istiyorum? Ben Mortis'i istiyorum aslında. Bazı şeyler istiyorum. Bunu hemen başlayalım. Oyalanmadan. El Primo'yu alalım. Maçımız hesaplaşma olsun. Çift tek olsun ya da. Ulti kullanmadan oynayacağız. Şimdi ultimizi hiç kullanmayacağız. Bir numara olmamız lazım. Evet, şimdi ultiyi kullanmayacağız. Hatta hiç karışmayacağız bile, dokunmayacağız ultiye. Şimdi ben Mobizen'i yukarı almaya çalışıyorum. Ama Mobizen inat. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bakalım. Aha, El Primo, ben seni alacağım. Gel buraya. Aa, kaçtı ya. Kaçıyor ama arkadaşlar bunlar. Kulaklık. Arkadan sesler gelirse özür dilerim. Tamam. Bunu alacağız o zaman. Neydi bunun ismi ya? Aa, kaçtı ya. Bak bak. Bak benden kaçıyor adam. Sen gel bakayım buraya bir. Gel. Gel, alacağım ben seni, gel. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ki ama ben sıkıştım. Geldi beni şey yaptı. 0 kupa, 7. olduk. Ya bu ne ya? Şimdi bir görev yapmamız lazım. Görev yapalım. Görevlere girelim. Şimdi. Oh. Şimdi bayağı yüksek parası olanlara bakacağım. Bu kadar para veriyor herhalde. Oh tamam. Yüksekmiş. Şimdi Max'le oynayacağım. 5 tane. Ay 5 tane diyorum. 500 para alacağız. Şey işte ya. Doluyor ya hani. Brawl Pass. Heh, Brawl Pass. Evet arkadaşlar. Hayır, internet çekmiyor diyor. İnternetin 100 çektiği yerdeyim. Çok sinir ediyor internet beni. Bana bulaşma ama ben açmıştım onu zaten. Neden bana bulaşıyor bu? Colt. Evet, şeyimin dolmasını bekliyorum. Şimdi burada kutuları açıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Max'le oynuyoruz. Bir görevi yapıyoruz. İnşallah 500 Brawl Pass kazanırız. Colt'u almak istiyorum ama alacağım, tamam. Ben de arkadaşlar yeter. Eksi 3 kupa yedim. Az önce 2 saatten beri ben şunu doldurmaya çalışıyorum ve kupa kupa yiyip duruyorum. O yüzden dolduramadım. Şimdi bu görevi yapmamız lazım ki 500 Brawl Pass kazanalım. Ya boş 3 dakika çektim bence. Sıkılabilirsiniz yani. Videoyu montajlı yapacağım bir de. Şimdi hiç ulti kullanmayalım. Bunun ultisi fazla işe yaramıyor. Yarıyor. Hızlı koşmaya yarıyor. Şurada yarım açmış El Primo'yu alırdım ama benden şu an güçlü. Sesim böyle cırtlak gelirse özür dilerim. Tatilden gelmiştim demiştim. <gasps> Ay boss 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 geldi. Dur El Primo'yu alsın bir boss. Sonra benim peşime takılacak zaten. Ben şurada kutuyu açacağım.
Evet, peşinde boss varken El Primo yani ne bileyim kutu açıyor peşinde boss varken öldü geberdi El Primo. Şimdi arkadaşlar 2 tane enerjimiz var. Ah ah. Bitti bitti, sen de al. Hah, tamam. 3 tane enerjimiz var şu anda. Sakıza benzetiyorum ben bunları. Ekşi sakıza benziyor şekli. Oo. Burada biri var mı acaba? Yok. Belki tuzak da kurmuş olabilir. Evet, şimdi 7 canımız var. Nita'yı alalım. Alalım Nita'yı, gelsin. Nita beni gördü galiba. Evet, aldık Nita'yı biz. Tamam. Şimdi hesaplaşmada sıra. 2 tane savaş şey kaldı savaşçı. Toplam 3 tane, bir de ben varım. Yo. 2 tane. Evet, bir ben bir de o. Kimse artık. Tamam, boss'u da öldürdük. Penny kalmış. Onu alırım. Abi alacağım ben onu. Gel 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 Penny Penny Penny. Söyleyelim. Penny Penny gel buraya gel. Gel. Hayır hayır hayır. Çok üzülürüm ölürsem. Penny ile biz kaldık. Almam lazım. Boss çıkıyor abi. Benim peşime takılırsa. Hayır. Gitti Penny'e, aferin. Git Penny'e. Evet, kazandım arkadaşlar. Boss şey öldürdü ve ben ilk defa 10 tane kupa alıyorum. Çünkü tek başıma şey yapamamıştım. Yapamamıştım. Görevimize devam etmemiz lazım. Çünkü şey gelmedi. 500 para yapmamız için devam etmemiz lazım oynamaya. Sonunda aldık şu parayı. Şimdi bakalım hangi şeyler oynayalım. Dükkanımızda neler var. Süper Ender Savaşçı var. Ama ben şey yapacağım. Süper Ender Savaşçı var mesela. Para yetmiyor. Alırdım. Anneannemle annem geliyor. Durdurabilirim videoyu. Sonra devam ederim. Bunu davet etsem mi savaşıyormuş zaten. Davet etmeyeceğim. Anneannem geldi. Durduracağım videoyu şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Ben şimdi El Primo'yu alacağım. El Primo. Seçtik El Primo'muzu. 6 dakika olmuş. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız şey yapın. Videoyu beğenin ve abone olun. Şimdi bunu açalım. Bu kutuyu. Artık canlar da hızlı dolmaya başladı El Primo'da. Bazı karakterlerde hızlı dolmaya başlıyor. Zaten El Primo çok güçlü değil ama güçlü. Güçlü gerçekten çok güçlü ama çok fazla değil. 10.000 falan olabiliyoruz yani bayağı alınca biliyorsunuzdur oynuyorsanız. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Orada Darli mi vardı? Barley mi Darli mi ne? Aha gelecek o beni alacak. Sen gel buraya ya. İşte arkadaşlar. Ana. Evet arkadaşlar yine baskına uğradığım annem geldi. Anneannemlerde çektiğim için videomu. Hep anneannemlerde çekilmiştim videolarım. Burada Colt var, Colt var. Colt alırım seni yavrum. İşte yavru alayım mı canını? <laughs> Şimdi beni uzaktan vuracak. Aha Shelly bana kaldı. Kalamadı. O daha güçlü benden şu anda sanırım. Hadi ya. Başka 3'ten fazla başka karaktere ver. Aha geliyor. Benden güçlü Shelly geliyor. Bana gelme yavrum. Git başka karaktere git. Bir tane daha karakter var. İşte bak bu çok kötü. Boss bana geliyor. Allah yandık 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 yandık.
Ulti de hiç birikmedi yalnız. Ben burada öldüm ya. Of! İkinci oldum ya. Boss'la şey beni sıkıştırdı şöyle. Neyse 6 kupa aldık. Ya beni sıkıştırıyorlar ama arada. Evet arkadaşlar son bir el daha oynayalım. Hatta şu Brawl Pass'ım dolana kadar bir el daha oynayayım. 2-3 el dolduralım. Şimdi görev yapalım yine bir. Görevler, görevler. Ver ver. Aa, şey. Son bir tane şey kalmış. Şey oynayalım. Jessie'yi. Bununla bitirelim o zaman. Evet, Jessie'nin son şeyi kalmış. Arkadan sesler geliyorsa çok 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 ve çok özür dilerim. Çünkü ben bile rahatsız oluyorum yani. Hayır, beni kim vurdu öyle? Allah belanı versin. Aha, aldım seni. Gel. Bunun ismini unuttum. Top fırlatıyor ama. Şurada biri var mı? Şurada biri var mı? Yok, kimse yok burada. Şunu da vurayım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu arada kulaklıkla çekiyorum. Nita, Nita. Nita geliyor, Nita, Nita, Nita. Aa, kaçamıyorum. Aa, kaçamadım, çok kötü oldu. Ulti kullanmayacaktım. Neyse boşver, bunu da kullandık. Ben kaçıyorum ya. Colt'la şey geldi. Ya. Bu geldi arkadaşlar ya. Arkadaşlar maç bitti. 7, 3. oldum. Yine anneannem geldi. Bir kere de kızmasınlar ya, yeter. 100 tane şey kazandık. Yani 250 tane şey kazandık, tamam. Para. Ay, düşürdüm bir telefonu. Evet arkadaşlar, 100 tane de şey kazandık. 900 oldu. E zaten 900 değil mi? Yok, 8, 900. Şimdi dükkana gideceğim arkadaşlar. Şey var mı? Bir şeye bakacağım. Yokmuş. Şey, şunun şu yıldız var ya, pembe yıldız. Sen ona şey yapacaktım. Harcayacaktım, bir şey alırdım belki. Ya 80 şey olmasa Süper Ender Savaşçı alabilirdim. Oo, 4 tane mega kutu, 139 şey. Ama taşım yok o kadar. Ya, Süper Jel nasıl yapıldığını gerçekten ben bilmiyorum. Bende var Süper Jel. Var diyorum ya. Ya bilmiyorum ama kod falan da gelmiyor. Kafama göre bir şeyler yazıyorum. Arkadaşlar siz yapmaya çalışıyorsanız ben gerçekten yapmayı bilmiyorum. Neyse buradan çıkalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yani like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu serinin, yani Brawl Stars'ın devamını istiyorsunuz yoksa Roblox, istediğiniz bir oyun önerin bana. Mesela Granny önermeyin. Ben onu eskiden çok oynadım ama sıkıldım artık. İstediğiniz bir tane oyun önerin. Ben de onu yükleyeyim ve oynayayım. O zaman nasıl önereceğinizi <laughs> bilmiyorum yani, yorumları da kapalı. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer 2 like geçerse anlaşılıyor ki oyun videoları gelecek, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay. Öptüm. Bay bay.